Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Infinity. Randomlarla aşamalı kastığımız serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü hedefimiz Efsanevi 2'ye ulaşmak. İlk maçımızı hızlı bir şekilde geçelim. Knockout açıkta. Burada normalden hani çok güzel peak olurdu karşıya şey falan gelirse. Geldiği bir senaryoda Piper falan geldiği bir senaryoda, Brock geldiği bir senaryoda mesela. Gayet güzel olurdu. Ama bilgisayardan oynanmıyor dediğim gibi hani. O yüzden hani ben banlıyorum. Ben karşıya göre peak atalım ya. Angelo olur, Eve olur. Şeye göre oynayalım. Bizimki Angelo'ya banladı. Diğeri de şeye banlıyor abi. Baz geldi. Karşıdan. Garip. Baz ilk defa gördüm burada. Bakalım ne alacak. Eve de yasaklanmış bu arada. Meeple olabilir. Ben ne alsam ki ya? Mandy. Bana Brock öğreniyor. Tabi Brock alabilirim abi. Aldım. Şöyle bunlarla şeyi kırabiliriz ama şimdi o duvarı kırarsak Meeple'a sıkıntı diye düşünüyorum. Şöyle bir baktım ama bilmiyorum ya. Duvarı mı kırsak yoksa şey mi alsam? Abi kalsın. Duvarı kırak ya. Bakalım ne alacak. Son pick. Maisie düşünüyor. Maisie var aklında. Karşı taraf bazı desteklemek için almışlar Byron'la şey sanırım. Ya Byron'u uzat menzili için almışlardır da Galatasaray daha çok baz için aldıklarını düşünüyorum. Yani Buzz ne yapacak ki? Şu an ben bir ortaya kıracağım. Bizim şeyi kıracağım abi daha hızlı çıkmak için. Onun dışında ne yapabiliriz başka? Şöyle bakalım karşıda. Karşıya master attı. Ama eski master. Hemen abi şöyle. Tutturamadı ultiyi. Hayır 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 hayır. Hemen düştü. Çok hızlı düştü bizimki. Hayır ya oğlum, dikkat etmez mi insan, bakmaz mı oraya ya? Ne yapacağız biz şu an? Geriye doğru ittiriyorlar bizi. Ulti alabilirsem en azından.
Vallahi o da atmadı abi ultisini. Kankam sen neden dikkat etmedin ki orayı? Sattın direkt sen maçı. Neyse. Maçı direkt sattı ya. Yapacakları taktik çok. Aa, kaçırdı. Abi vurmamız lazım. Vuramadık. Ne yapıyorsun? Ölür mü? Öldü. Hayır, kaçırdık. Allah kahretsin. Alabilir. Canı çok az. Alması lazım. Umarım ölmezsin ona. Çünkü tek vuruş. Yapma, yapma oğlum. Oh güzel. Otunun ebesini ağlattı bu arada ya. Abi. Güzel uzaklaştırdık onu öyle. Çok güzel abi. Ben niye ölmedim? Ölürüm diye düşünüyordum, ölmedim. Ondan attım ultiyi. Oyun bozuldu. Kanka ölme, ölme. Ölmeden çok güzel aldık sanırım. Şuraya kırayım mı? Bam. Bastı ona şeyi. Daha fazla hasar yiyecek bizim atışlarımızdan. Hayır. Aa. Çok güzel. İlk seti aldık. Valla oyun gitti bir yer orada. Umarım yenilmeyiz diye biraz şey yaptım ama. Size gözükmedi büyük ihtimalle oyunun gitti de. Hemen çık gir yapmam gerekiyor oyun gittiği zaman. Aa unuttum, özür dilerim. Oluyor oluyor. Ara sıra. Tutabiliyorum. Videoda çok odaklanamıyorum ama. O vuruşları çok kötü kaçırdık. Çok vuruş kaçırdık ya. Çıkmaya çalışıyoruz. Bizimki kaldı. Ölecek büyük ihtimalle. Oradan çıkması için açtım bu arada onu oraya ama. Çıkmadı. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Abi çok büyük bunun şeyi ya. Nasıl söyleyeyim? Helalsin ama alamayacak. Keşke basmasaydı ultiyi. Bence şey oynuyor. Abi.
Alamam bu arada. Menzili benden daha uzun ama doşlayalım. Byron bitirdi bizi ya. Allah Byron bitirdi bizi. Şöyle atalım abi. Şey yapmaya çalışıyorum zaten. Şu an püskürtmeye çalışıyorum. Kankam niye gittin ki geri? Umarım ölmezsin. Önüne geçerim. Ama sen yapma dostum, bunu yapma işte ya. Bunu yapma işte. Bunu işte, bunu yapma. Çok güzel, çok güzel. Bomboş bir hiper. Doşlamamız lazım. Abi ne yapıyoruz? Of. Şeyden vuramayız diye korkudan bastık şey aksesuar ama. Hadi bakalım. Abi orada ona yakalanmasa daha iyi olabilirdi. Hızlıca bitirebilirdik daha hızlı bir şekilde. Şöyle. Güzel. Tekrardan ultimiz var. Maçı mı sattı bu ya? Maçı sattı herhalde. Niye sattı bilmiyorum bu arada. Çok kötü de oynamadılar bence. Ha, Byron aşırı zorladı bizi ya. Byron çok güzel oynadı. Hakkını vermek lazım. Hakkını vermek lazım abi Byron'un. Abi vermeyelim buradan. Buradan el vermememiz lazım bizim. Ne yapacağız? Oynar. Tabii ki de oynar. Ultisi var. Heal'lanalım. Ya nereye kadar doç atacaksın kanka? Nereye kadar atabileceksin ki? Yapma, yapma. Çok toksik bir insan ya. Çok gereksiz toksik diyor, bilmiyorum. Dostum bence çok toksik diyorsun. Bence o toksik diye sen bir ara ver. Oyununa bak. Tamam mı? Küfür etmek istemiyorum burada. Ama küfür ettirme, tamam mı dostum? Allah kahretsin ya. Of. Neyse. Bu maçı alırız gibime geliyor ama. Yani elimden geleni yapıyorum. Çok zorluyor bizi. Byron banlamamız lazım.
Gotta get a hot start.
Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Zira adam hayvan gibi toksikledi ya. Mermi kaçırmıyoruz. Çok güzel ama. Şöyle abi şuraya doğru ben bir ulti atayım. Güzel bak. Dostum ölünebiliyor. Haberin olsun. Çok güzel. Bilmiyorum bu kadar toksikliğe gerek var mı? Lütfen AFK bırakma burada. Şuraya tekrar bir şey atalım. Kankam yine satıyorsun sen ama.
Menzil oynamayacağım. Menzil oynamamam lazım şu an. Çok güzel. Satmayalım abi buradan. Almamız lazım. Şuraya şöyle atayım da. Hayır. Bir dakika abi, canlanmam lazım. Yoksa şu an açık hedefiz. Şuraya doğru çok güzel. Yani bilmiyorum. Gaz o kadar <clears throat> toksiklemeye gerek var mıydı acaba? O kadar toksiklemeye gerek var mıydı? 91 verdi, çok fazla artı vermedi. Ve Süper Ender. Bakalım ne varmış? Açmalı sitedeyiz. Açalım. O kostüm. Piyano 8 bit. Güzel. İkinci maçımıza geçelim. İkinci ve son maçımız bu arada. Video başka türlü aşırı uzun oluyor ya. Hadi bakalım. Abi burada öncelikle ben bir ne banlayalım ki? Grey banlamak istiyorum ya. Juju'da kalalım, Grey banlayacağım. Bulabilirsem. Kesinlikle Grey banlamam lazım. Ama bulamıyoruz, Meeple banlayalım. Evet arkadaşlar, pick sırası bizde. Grom düşünüyorum. Grom düşünüyorum ama normalde olsa kesinlikle burada Nani çekerdim. Ama dediğim gibi ultiyi kullanamıyorum. Lanet olsun, ultiyi kullanamıyorum. Grom aldım. Güzel abi. Bilili gelmez. O Grey. Çok sıkıntı. Beni koruyacak bir şey alsa güzel olurdu ya. Buster olabilir aslında da. Önermeyelim abi. Oo, adam vardı. Adamdaki her şey de max ha. Bize bak. Bizde çar yok anasını satayım. Çok sıkıntı çekeceğiz ya. Bu maç yenilebiliriz bu arada. Grey var çünkü. Şöyle abi, uzaktan oynayacağız. Onun menziline hakim miyim? Yani az çok biliyorum onun menzilinin nasıl olduğunu. Bu şekilde baskılı oynayabiliriz. Menzile girmiyoruz kesinlikle. Yoksa bizi çeker, direkt anında geliriz yani. Aksesuarını onu kullandı. Baskıya çıkabiliriz. Çıktık abi. Öyle güzel. Ulti kasmaya çalışıyorum. Ultisini kastı ve öldürdü bizim bende. Mükemmel. Şu beni baitliyor gibi hissediyorum sanki ya. Bilerek geriye çekmeye çalışıyor gibi.
Kesinlikle beni bilerek geriye çekmeye çalışıyor. Arkadaşlar ikinci şu an turdayız. İlkini kazandık. Aksesuar atar mı? Atmadı. Çok güzel. Çekebilir misin? Mükemmel. Çok güzel abi. Yine baitleyen bir şey var karşıda. Gray var. Gray hala gelmemi bekliyor ya. Gelmemi bekliyor. Bilerek gelmemi bekliyor. Ve elinde patladı sanırım. Elinde patladı. Çok güzel. Gray'in elinde patladı. Ve böylece ilk seti aldık. Evet. İkinci sete başladık abi. Gene aynı şekilde Gray'e menzilde olacağız. Değişmişler. Çünkü ben menzilden çıkmıyorum. Ama buna karşı daha iyiyiz gibi. O çok güzel abi, indirdik. Ne yapıyor, satıyor mu? Satmıyor. Bize şey atıyor. Hop. Hop. Boom. Ne olur ne olmaz gitmiyorum. Çünkü çok oluyor abi öyle. Her oyunda ya. Rakibi hiçbir zaman küçümsememek lazım. Güzel. Ulti değerse iyi olur. Değdi mi değmedi büyük ihtimalle. Çünkü millet mal değil abi o öyle. Mendy'nin ultisinin olduğunu göre göre. <laughs> Yine değişmiş bu arada benim karşı. Aa, ne yaptın? Neden? Beni keser bu arada. Diğer tura da saklayabilir. Bence daha mantıklı olur. Diğer tura saklaması. Yok, bu tur atmayı seçti. Ulti vermesin abi. Tek gereken şey o. Ulti vermeyecek, bu kadar. Bırak gel ona. Dostum ulti vereceksin. Ulti verdin. Yapma. Bu ne abi? Geri zekalı attı mesela. Ultiyi tekrardan kullandı. Bu da büyük bir tecrübesizlik ya. Zaten almışsın. Adam elinin avucunda. Hani neden tekrar ulti kullanırsın ki? Bırak beklet beni kes işte. Aa hayır. Gene mi değmedi abim? Sen abi bilmiyorum ya, bunlar biraz garip oynuyor. Biraz değil, bayağı garip oynuyor. Hatta kesebilir miyiz onu orada? Ölmedi ama canı çok az. Ultisi gitti falan filan. Falan filan. Oo. Kesse daha iyi olurdu tabii. Kesemedi. Elimizdeki maçları veriyoruz, görüyorsunuz mu? Bu neden kaynaklanıyor? Rakibi küçümsüyorlar şu an. Demin çünkü çok rahat kazandık ama kesinlikle yapılmaması gereken bir şey. Ben hala mesela mesafemi koruyorum. Maçın başındaki gibi oynuyorum. Ama bizimkiler aşırı tecrübesiz.
Dediğim gibi sattılar. Hala toksik diyor. Bizimkiler sattı sonuna kadar ya. Akıllarını başlarına alıp doğru düzgünce oynamaları lazım. Rakibi hiçbir zaman küçümsememeleri lazım. Karşıda da küçümsenecek bir rakip yok zaten. Adam bilmem kaç X Master. Dostum şaka mısın sen ya? Hani. Yani sen şaka mısın birader? Hiperli ulti kaçırıyorsun gelip burada mantıklı değil yaptı. Adam hiperli ulti kaçırdı demin ya. Hani Mandy'nin de hiperli ultisini biliyorsunuz zaten. Kaçırmak için ağır kolsuz olmak lazım. Oradan çekilmesek ya. Oo. Sağlam vurdu. Sağlam bir ateş attı. Ben geçiyorum abi şu tarafa. İndirebilir miyiz? İndiremedik. Şöyle. Çok güzel bak. Kaçırdığın kaçıncı ulti kankam? Bize dislike basıyorsun. Aşırı saçma ya. Spastik ya. Dostum Allah rızası için koru lan mesafeni. Mesafeni koruyacağım bu kadar ya. Başka yapman gereken farklı bir şey yok. Bak ben şu an niye rushlıyorum? Şey yok çünkü bu arada çok kötü attık orada şeyi. Abim <laughs> lütfen artık şeylerinizi kaçırmayın. O adam ulti vermememiz lazım. Büyük ihtimalle çok az var ultisine. Hala dislike basıyor. Yani böyleleri zaten nereye kadar çıkabilir ki abi? Bak en mantıklısını yaptı. Gitti öldü. Sen onu yapacaktın başta. Attı ultiyi gene kaçırdı büyük ihtimalle. Gene kaçırdı. Allah belasını versin o çocuğun. Ne diyeyim artık. Millet mal değil bak abi. Ne yapacak şimdi? Evet gene kaçırdı. Aa kestik. Adam ulti özürlüsü ya. Özürlü adam. Dostum birine yüklenip onu kesmek en mantıklısı şu an. Çok güzel bak. Bitiriyoruz. Böyle. Ya hala dislike basıyor ya. Çok garip gerçekten. Umarım istediğin şeyi, umarım istediği puana ulaşamaz bu arada ya. Umarım istediği puana ulaşamaz. Baksana. Hani bana basıyor ha. Ne diyeyim artık. Evet. Bu videoda buraya kadardı. Üçüncü maçı atmayacağım. Zira video çok uzun olacak. Geldiğimiz puan bu şu an. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.